İşgalci Çin rejiminin 20. Kongresinde Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamaları kapsamında Çin ulusu ortak bilincinin pekiştirilmesi vurgusu yapıldı. Çin Halk Ağı'na göre 20 Ekim akşamı Çin Komünist Partisi 20. Kongresi Enformasyon Merkezi 5. Olağan Basın Toplantısında sözde Xinjiang vekilleri Doğu Türkistan'da merkezi hükümetin Çin ulusu ortak bilincini pekiştirme siyasetini kararlılıkla uygulayacağını açıkladı. Rejim hükümetinin çeşitli yollarla Uygur kültürünü tamamen yasakladığı ve yok etmeye çalıştığı bir dönemde Doğu Türkistan'daki Xinjiang hükümeti temsilcilerinden Çin Parti Komitesi Sekreter Yardımcısı, diğer Çin illerindeki etnik grup temsilcileriyle birlikte 20. Kongre sonrası hizmet planlarını açıklamak üzere basın toplantısı düzenledi. Kanadalı milletvekilleri Çin'in Uygurlar ve diğer Türk azınlıklar üzerindeki baskılarına yanıt olarak bu hafta yeni bir önlemi değerlendirecekler. Global and Mail'e göre liberal milletvekili Samir Zuberi'nin bir önergesi Kanada'ya Çin'den kaçan ve Türkiye ve diğer ülkelerde yaşayan 10 bin Uygur ve diğer Türk grupları mülteci kotası sağlamaya çağırdı. Önerge çarşamba günü tartışılmaya başlayacak. Çin'in yeni yönetiminde Başkan Xi Jinping'e yakın isimlerin kilit görevlere atanması sonrası piyasalarda endişe arttı. Yuan dolar karşısında değer kaybederken Çin borsaları da geriledi. Parti içindeki atamaların Hong Kong'da da siyasi gerilimi arttırabileceği endişesi de öne çıkarken Hong Kong borsasında satış baskısının derinleştiği görüldü. Hong Kong'un Hang Seng endeksi %4'ten fazla düşerken Hang Seng Tech endeksi yaklaşık %6 düştü. ABD Adalet Bakanlığı Çin'le ilgili 3 farklı davaya ilişkin iddianameyi açıkladı. Açıklamada Guan Chunhui ve Zheng Wang isimli iki Çin ajanının New York'ta bir Çin şirketi hakkındaki davaya ilişkin belge çalmakla suçlandığı belirtildi. Ayrıca bu kişilerin FBI için çalışan bir kişiye de 61 bin dolar değerinde Bitcoin ödemesi yaparak rüşvet verdiği öne sürüldü. Çin'le ilgili diğer davalarda da toplam 13 kişiye çeşitli suçlar isnat edildi. FBI direktörü bu kişilerden 10'unun Çin istihbarat elemanı olduğunu belirtti. İngiltere'de iktidardaki Muhafazakar Parti'de liderlik yarışını kazanan Rishi Sunak'ın ülkenin yeni başbakanı olması Hindistan'da mutluluk ve gururla karşılandı. Hindistan'daki sosyal medya ve televizyon kanalları Hint kökeni ve Hindu inancı hakkında halka açık konuşan 42 yaşındaki Sunak'ın başarısına yönelik yorumlar ve tepkilerle dolup taştı. Sunak'ı Twitter'dan tebrik eden Hindistan Başbakanı küresel meselelerde birlikte yakın çalışmayı dört gözle beklediğini söyledi. Çin Sismoloji Bürosu'nun internet sitesine göre 23 Ekim günü yerel saatte 22.53'te Doğu Türkistan'ın Hotan eyaletine bağlı Guma ilçesinde 5.1 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Çin rejimi depremin vurduğu bölgede henüz ekonomik kayıp veya can kaybı bildirmedi.